Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz pazartesi mi salı günü benim arabam gitti İstanbul'a. İstanbul'da Alp kardeşim Şef Kars. Benim arabama seramik kaplama, oto döşeme, ön tampon, arka tampon, arka stop, taban halısı komple değişmiş. Ondan sonra tavan silinmiş, bir sürü işlem yapmış. Şimdi arkadaşlar bugün günlerden gene salı. Bugün salı gene. Arabam şimdi geldi arkadaşlar. Onu çekeceğim. Servisimizi bir kapatalım. Bismillahirrahmanirrahim. Diyelim. Hı, aç pil de bitti al. Allah Allah. Bir adam işi rast gitmez mi lan? Pil de bitik. İşten kapalı. Araba geldi de arabanın akü nasıl bitiyor lan? He? Nasıl çalışmıyor? Teybi açık unutlarsa teyip aküyü mü çekti acaba?
Adam ya adam ne yapıyor?
Şura zaten yoktu. Şu arkadaydı. Şu arkadaydı buldum.
Hani kapaklar nerede?
Ya o zaten yoktu. Şunda arkadaydı ya.
He.
Hadi ne yapacağız abi?
Abi indireceğiz abi.
Abo stopları da neymiş lan yeni.
Oo, stoplar iyi olmuş bak.
Plaka bile değişmişler. Plaka bile yeni biliyor musun? Kalın harf.
He.
Tampon benim yeniydi, tamponu değişmişler.
APP plaka yapmışlar.
He onu değişmişler. Plaka da yeniydi. Parlıyor mu?
Parlıyor tabii lan.
Nasıl battı araba?
Ama araba çalışmıyor ya.
Ön tampon yeri, şey yeri.
Araba niye çalışmıyor?
Adam yapmış.
Öyle demeyin abi, video çekiyoruz ya, çalışır. Akü bitmiştir. Teyip takılınca aküyü çekmiştir. Allah razı olsun adamlar götür getir 10 lira çekici 20 lira masraf 30 lira.
Helal olsun.
Ayhan şimdi sen de bana verirsin bir yüz.
Ben alırım vermem biliyorsun değil mi?
Zaten şey.
Bu da sikecek adam arıyor. La abi indirin, işim gücüm var, video çekeceğim la.
Ha, ne indirek?
Moralimi bozuyorsunuz bak, akü makü diyorsunuz, araba çalışmıyor diyorsunuz, moralimi bozuyorsunuz.
İndirek bacı bak arabayı.
İndir abi.
Ayhan abi bak da bu da benim olan.
Halledeceğim, bir indir abi. Bir arabaya servise lastik taşıyacağım. Bigo Live'a girip canlı yayın yapacağım.
Buraya mı indireyim?
15 tane video editleyip montaj yapıp sabaha kadar işim var. Bir işim var.
Buraya mı indireyim?
Çalışmıyor mu?
Yok.
Vurduracağım abi. Böyle nasıl vurdurayım?
Şöyle döneyim. Aşağı doğru.
He ben de öyle diyorum.
Tamam manyak sen duruyor musun orada?
He?
İndi ben dönüyorum.
Bir şey olmaz abi ben... Ne?
La düşen bir şey ayağımdan sonra koca panterasan benekli düşüp diye bizim bana getirdi ya.
Herkes ünlü olmak istiyor. Fazla konuşup da bak YouTube'da küfür ediyorlar. Kardeş, ana bacı küfür ediyorlar. Benden hiç kimseyi sevmiyor benim hayranlarım. Bak ben ne diyorum, bu ne diyor. Bu niye gülüyor?
Arabanın resmini gör. Senin hayranın ölüyorsa ölüyor.
Ölüyor da benim hayranlarımı da bak video, benim video biri eli kolunu sokarsa onun elini sikeyim, kolunu sikeyim. Çok küfür ediyorlar. Öyle diyorlar biliyor musun? Sevmiyorlar.
Doğru söylüyorsun.
Sadece beni seviyorlar. Kimseyi sevmiyorlar. Çünkü herkes ünlü olmak. Ben 11 takipçili adamı 10.000 takipçi yaptım.
Doğru abi.
Sonra benim hakkımda video çekip video koymuş. Bak benim birini 11 takipçisi vardı, 10.000 takipçi yaptım. Onu sevdirdim. Sen benim hakkımda video çekip YouTube'a koymuş. İnsanoğlu nankördür.
Takipçi kassın lan.
He.
Bana bak. Senin sponsorun benim ha. Benim oraya gel.
Nereye? Garajın burada gene mi araba? Burası sığmaz ki. Sabah koyun bari. Ha benim yerim ora işte, doğru. Tamam benim yerim orada. Ne? Araba almazsa ne bok yiyeceğiz? Kontak nerede abi?
Önde kardeş.
Bu nasıl iş la? Aküyü ben niye söktüm? Bu araba aküyü çeker dedik.
Ya benim ya benim çektim ya.
Sen demedin mi abi? Kim götürdü bu arabayı? Ama İstanbul'a bu araba sen götürmedin mi İstanbul'a?
Ayhan adamlar nereye göndermiş arabayı?
Bu deli mi? İstanbul'a sen götürmedin mi ya? Bu nasıl oluyor be? Sen götürüyorsun araba indir bindir.
Abi ben aküsünün üçüncüsü olduğunu biz nereden
Yazık günah değil mi bu araba ya abi la? Bu araba kaç elden geçti? İndir, tıra bindir, tırdan indir. Durdursak alır mı ki? He? Boşta mı araba?
Teste. Hadi.
Viteste mi? Adamın işi rast gitmez ki. Yeni aküydü la, o da Nissan'ın aküsü. 400-500 lira para verdiydik.
Ne diyorsun lan?
Vallahi abi la.
Arabanın birkaç gün çalışmadıysa normal ya.
He?
Normal birkaç.
La çekineceğim resmine sokayım. Ara ben can derdindeyim, koyun can derdinde ya. Allah Allah.
Kardeşim gideceğiz.
Hastaneye gidiyorum resim. Didim'e gidiyorum resim. Sıçmaya gidiyorum pavyonda resim.
Tamam kardeşim. Tamam tamam.
Bir şey demiyorum, çekeceğim. Abi sabaha da buradayım. Lastik taşıyacağım 8 tane. Hadi o zaman gelin yardım edin.
Yardım ederim. Sabaha kadar yardım.
Arabam bozuldu Bağlum'da. 100 kişi resim çekmeye geldi. Araba bozuldu Bağlum'da.
Tamam.
Hadi araba yavaş yavaş.
Sana sabaha kadar yardım ederim başkan ben. Sabaha kadar.
Gel.
Şey sıfır mı?
Lan sıfır olur mu? Kıp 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 ettiriyor.
Ayhan Başkan dişlerini ben yapacağım. Haberin olsun. Tamam mı?
Durun bir. Lan sikim koltuk da gitmiyor. Koltuğun ayarını kim bozdu ki amına siktim yerini.
Yarın da bu.
Şu an geleyim mi?
Ha gel gel.
Tamponu kırdırmayaydın, bu araba sıfır yere fısır.
Ha gel ya.
Ayhan Baba gel gel. Yanlayarak gel Ayhan Baba.
Bırak bırak bırak.
Ön tampon.
Bırak bırak sen geçer lan bunu. Bu araba güzel araba.
Şimdi nasıl?
Ayhan Baba yanlıyor mu bu ya?
Abi bu teyp çeker. Teyp 7 milyar, amına koydum arabası 5 milyar. Allah Allah. Ah teybe bak amına koyayım.
Evde mi bak?
Senin akü gaz mı bitti yoksa ya? Gaz yok arabada. Ha.
Var var çalışıyor araba.
Kırmızı yanıyor gaz. Bir de Volkswagen çıktı götümüzde. Lan araba Şahin Volkswagen çıkıyor. Şu amına koydum teybini ayrı bağlayalardı. Aküyü çekiyor teyp.
Allah'tan ampiyi söktük bacına. Ya ampiyi sökmedik. Al bir de sana takviye kablosu getirdim.
Ayhan araba iki yağlı vurduk. Çalışır hemen çalışır araba.
Şarj etmesi aldı. Şarjı marzı boş marş bozulduysa.
Çalışır bu araba.
Ayhan ben kaçıyorum. Benim isteğim var mı kardeş?
Sen git abi vurdurayım bir ya. Allah razı olsun ya. Bir vurdurayım şunu ya. Aşağı bir park edeyim ki araba çalmazlar bugün.
Hadi.
Sabah da gideyim garaja çekeyim.
Yok lan kim çalacak? Yarın ben anasını çekiyorum.
Ortalık orospu çocuğu dolu.
Allah Allah. Yarın çekiyoruz kardeş.
Hadi şu resmi işini halledek. Vurdurayım.
He bir çocuk var çekilsin. Geçin Ayhan abinize.
Hadi hadi oğlum. Hadi geç Ayhan amcanın yanına.
Hem de Şahin'le.
Ha.
Gel gel şöyle amca götür. Şöyle bulamaz. Ama dur video. Seni sikeyim. Dünyası ne güzel. Hiçbir derdiniz yok. Çekeyim.
La ölüyor tabii.
Arkadaşlar dünyada hiçbir derdi olmayan insanlar. 24 saat gülüyor.
Öyle.
Zaten bu kaplan tuttuğunu sikiyor.
Ne yapalım?
Bu zaten resim çekiyor deli gibi. Bu adam da dişmiş diyor, sıkıyor bir şeyler diyor. Sen kimsin?
Ben mahalleden.
Sen kimsin? Hiçbir dertleri yok. Bunlar böyle işte, böyle hiçbir dertsiz.
Akıllı var mı memlekette? Akıllı var mı akıllı? Akıllı yok. Akıllı yok.
Ama sizin de derdiniz yok.
O hayatın heyecanı meycanı yok de.
Bak bugün dün kaza yaptım, 60 bin lira götüme girdi. Kaza yaptım arabayla.
Ben kimin arkadaşım biliyor musun?
Rampada duramadım. Bir arabaya vurdum, adamın dört kapı gitti. Araba tekerler kabak, 60 bin lira bana girdi. Bir tane arabayı perte çıkardım. Ben de bir şey yok.
Baba baba. Lastik taşıyacağım. Elini boş ver elini.
Ayhan.
Hadi bir çek la.
Seninle beraber. Ha.
Ha ben de boydan çekti şu Ankaragücü var şurada.
Vay sizin boynunuza tüküreyim ya.
Tamam çekiyorum.
Adam çekiyor ya. Şurada dur oğlum benim şu Ankaragücü gözüksün.
Ha.
Şöyle gel.
Ha. Adamsın. Geç Mert Ali.
Gel yanıma gel. Bir daha çek.
Ya yanına gel.
Çek.
Çektim lan. Adamsın lan.
Gel Mert abi.
Ha. Mert Ali de benim oğlan.
Oğlum ben çekiyorum
Ya.
Bu da panter yavrusu.
geçiyorum.
Yemin et.
Ha, ekmek araba çarpsın.
Şöyle çek.
Ha.
Çek Ayhan amcamla bir de Ayhan baba nerede beni çek lan?
Hep yan çek yerler.
Ayhan baba, Ayhan baba.
Gel, gel abi.
Sen görüyorsun ya.
Olsun Ankara'da gözüksün. Ha, şöyle, şöyle.
Ankaragücü oğlum, Ankaragücü.
Gel. Hasan abiyle çekeyim. Ölür ölürse hatıra kalsın.
Tamam.
Amına kodum ekmeği uçuşlar ya. Lastikten kapak kaza yaptım. Amına kodum çalışmıyor. Ne yapacağım?
Kurtarıcı var.
Kurtarıcı. O zaman sikmekten bırakır mı kurtarıcı?
Bana canlı söz kardeş.
Çek. Çek.
Bir dakika durun, o çok hareket ediyorsun. Ha? 10 numara.
Benim ömrüm çekicilerle geçti. Benim hayatımın çoğunu ömrüm çekiciler sikti. Çoğunda trafik polisi alkollü arabamı çektirdi. Çoğunda da arabam hep bozuldu. Hep Peugeot 106, Çakar Kasa, Bebek 100, Şahin hep bozuldu. Servisim bozuldu. Hep çekicilerle hep muhatabım. Niyeyse. Bu meslek var ya meslek. Sikti belamızı. Sanayiciler, trafikçiler, tespitçiler, dövmeciler, çekiciler. Hayatımı siken 5 meslek. Ama laf anlatma.
Tamam anladım, bir şey söyleyeceğim.
O kadar çalışıyor. Şu karda görüyor musun abi? Bak, lastik taşıyacağım, lastik.
Lastiği hallettiririz.
Nasıl halledeceğim? Bir hamlem güzel olmuş. Araba çok süper. Allah daha yalan konuşuyor. Bir vurdurayım almazsa şu adama yardım edin.
Tamam çocukları burada bırakıyorum, ben gidiyorum.
Ha gel. Tamam hallederim ben.
He bir vurdurayım. Sen bir git.
Ben gidiyorum, hadi öpüyorum seni kardeş.
Allah razı olsun abi. Silecek de çalışmıyor. Ananı sikeyim. Silecek de çalışmıyor. He?
Neyi?
Almazsa ne bok yiyecek?
Alır alır bu araba alır.
Silecek çalışsa. Hani hızlanmadı ki oğlum. Ne sikeyim çalıştı. De, silecek hangisi ya? Bir de pavyon ışığımız eksikti. Tam oldu.
Abo stoplar yeni olmuş. Hiç ışıtmıyordu. Vallahi araba çok güzel olmuş arkadaşlar. Bembeyaz parlıyor. Stopu falan. Farlar çalışmıyor. Nerede farlar? Şey var ya, arabaya bir şey oldu da.
Araba romantik bozuk çalışıyor.
He?
Romantik bozuk çalışıyor araba. Ama gerçi motor soğuk.
Sol sinyal çalışıyor mu abi?
Ne çalışıyor mu?
Sol sinyal. Sağ. Sol. Verdim. Vurma vurma. Bu da deli. Sisler yanıyor mu? Sis sis. Tamam onlara baktırırım ya. Aküyü çekmiş. Aküyü sökeceğim yarın. Biraz aküyü şarj etsin.
Arabayla biraz dolaş. Aküyü doldursun. Öyle kapatma, sabah yine çalışmaz.
Bence de.
Mevlüt Topbaş'ın binada diyorum ya. Geçen gelmiş.
Çaldırayım mı? Numara var ya.
Dur numara söylemeyin, video çekiyorum. Sisler niye yanmıyor? Nerede yanıyor ya?
Sol sinyal yanmıyor abi, sinyal yanıyor.
Kar mı yağıyor? Bu ne soğuk lan? Vallahi kar yağıyor. Lastikleri değişmedik, boku yedik. Sol sinyal yanmıyor, sisler yanmıyor. Neyse yaptırırız. Kablo mablo.
Yanıyor yanıyor.
Ha nerede yanıyor? Şimdi
Yanıyor. Gel bak. Sislerin yanıyor.
hem de mor. Araba güzel oldu da. Tamam bir sol sinyal yanmıyor, onu yaptırırım ben. Bir de akü kendini toplasın.
Araba güzel olmuş ama olmuş. Toplamış.
Senin dükkan nerede? Beni toplasın binasında.
Giriş katta solda hemen.
Adı ne?
3 numara Ümit Kalender.
Ümit Kalender 3 numara.
Tabelam yok da. Şey yap.
Tamam lan videoyu çekiyorum. Bak hiç diş yok. Ha, aa, aa.
Ben yaptıracağım.
Tamam söz mü?
Söz vallahi söz.
Ananı sikeyim, bu ne araba? Mercedes mi?
Mercedes 250.
Nasıl? Amblem büyük. Modelli mi? Ben bilirim.
Ananı sikeyim. Biz buna ne zaman bineceğiz?
Ne zaman diyorsun?
Orospu çocuğum hayatım böyle sanayi, çekici, lastikçi, kuaförü tamam neyse.
Kuaför. Saç ekim.
Kuaföre para vermiyoruz.
Saç ekim.
Onda
O gün saç ne güzel oldu lan sana.
Allah izin verirse cumartesi de saç diktirmeye gidiyorum.
Şöyle adam saç yaptı abi. Abi yine yaptılar ya şöyle bir saç.
Saç diktirmeye gidiyorum.
La.
Cumartesi saç diktirmeye gidiyorum.
Gel de.
İstanbul'daki saç da çok güzeldi Monhey.
Tamam gene gideceğim.
Ben sana ne diyorum? Önümüzdeki hafta ara beni de. Senin muayeneni yaptırak yaptırak bir plantlarını senin dişlerini ben halledeceğim.
Hadi dur videoyu kapatıyorum. Siz de gidin gidin.
Benekli Ayhan. Adam kral kral.
Dişçi, dişte bir numara. Ananı sikeyim, arabada çıta yok ya.
Ha yok.
Bu zengin arabası mı?
Zengin arabası.
Nasıl oluyor?
Benim arabam senin araban.
Benim arabaya bak. La bırak gidin hep öyle. Senin araban benim arabam, ananı sikeyim. Şuna arabanın içine bak. Bir şuna bak.
Bir Bentley olamaz ama.
Şş, değişelim bir gün ya.
Bentley 3 milyona verdik. Bir şuna bak. Benim de amının düğme bozuk, sis yanıyor. Far yanmıyor. Far yanıyor, sis yanmıyor. Götürelim.
Kardeş ben geldim.
Kapı kolumda kaldı la.
Ben sen...
Çaktırmadım. La bir çıkın da gideyim hadi la. Ananı sikeyim. Tek kapı mı bir de?
Tek kapı.
Bir kabriyo eksik.
İki kapıyı çalın.
Cam açılıyor mu şu?
Açılıyor.
Açma açma.
Açmıyor.
Bir kabriyo olaymış tammış. İstanbul'da bunun kabriyosunu çektim.
Vardı vardı olmuyor.
İzle. Video çektim. İzle tamam mı? Bana kabriyo olmazsa kümes gibi kümes.
Vallahi
Kırmızı bok kabriyo.
Kabriyo.
Lasket attı lasket olacak. Hadi gidin, dondum dondum. Ananı sikeyim, araba ne güzel duruyor benim arabam. Tamam. Silecekler çalışmıyor amını siktiğimin. Korna da çalışmıyor. Korna çalışmıyor. Silecek çalışmıyor. Ben nasıl önümü göreceğim? Silecek hangisi ki lan? Ananı sikeyim. Silecek bu sağdaymış ya. Sikeyim. Yeni stop etti ya lan bu araba. Niye almıyor ya stop edince? Tüh, araba soyun çalışmıyor arkadaşlar. Yapıldıydı. İlhan da adamlar da gönderdi arkadaşlar. Ben teyp taktırdım. Bağlımda bu araba bozulduydu. Kontağın ışıkları yanıyor. Kontağa basınca ışıklar gidiyordu. Aynı sorun gene var. Adamların suçu yok. Buradan da vurdurursam alır mı bilmiyorum. Belki adamları da gönderdik. Tek başıma kar yağıyor. Burada kaldı. Bakın arkadaşlar bu bağlımda bu sorun yaptıydı. Şuradan bir şey değdi. Mafsal mı ne değiştiydi ya mafsal. Şunun altında mafsal gibi bir şey değiştiydi. Küçük abi bir şey elektriği kesiyor ama ne kesiyor? Bakın şimdi. Bakın arkadaşlar ışıklar yanıyor. Gaz da var. Bakın kontağa basınca komple gidiyor.
Ananı sikim alıyordu. Arabayı vurdurdum aldı arkadaşlar, gaz da yok. Gaz kırmızı. Vurdurdum aldı. Marş ışıklar yanıyor. Marşa bastım ışıklar gidiyor. Taksicilere sorayım şuna bir. Arkadaşlar bir hafta önce ben bağlumda kaldıydım. Araba ışıklar yanıyor. Kontağı basınca kesiyordu. Bilmem televizyon makarası mı, marş makarası mı? Kar yağıyor arkadaşlar bakın. Evin önüne koyacağım, rampayı yaptıracağım. Ne sikeyim, kar yağıyor. Arkadaşlar kar yağıyor. Geçen de bir yapınca da kaza yaptım servisle. Araba kayıyor, tesisler kabak. Lastikleri taşımam lazım. Yoruldum, sabah taşıyacağım herhalde. Bir de gelip bunu tamire götüreceğim. Arabada gaz da yok. Bana arkadaşlar gaz da kırmızı. Şu önünü çekeyim şu arabayı da bir. Arkadaşlar bu videoyu izleyip de tamirci varsa bana bir yardım etsin. Bunu ben teybi taktırınca arkadaşlar, şu teybi taktırınca marşı açınca şu yağ ışığı, mağ ışığı, akü ışığı yanıyor. Marş açınca yanıyor. Gaz ışığı falan yanıyor. Marşı kontağa basınca ışıklar komple gidiyor, kesiyor. Tamirci yaptırdım, yine aynı sorun var. Arada içi tertemiz olmuş. Allah razı olsun arkadaşlar. Şef Kars'tan. Bakın bana kablo bile vermişler. Taban halısı yeni arkadaşlar, sıfır. Bu da arabanın son hali. Plakasına kadar değişmişler arkadaşlar. Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin, Allah'a emanet olun. Bana işte plakası bile yeni arkadaşlar. Kalın plaka yapmışlar. Şu plakayı alayım eve götüreyim. Bakın şimdi deneyeceğim arkadaşlar. Bakın her şeyi kapattım. Bakın şimdi.
Kapattım. Bakın arkadaşlar şimdi. Açtım. Bak ışıklar yanıyor. Basıncı kesiyor. Akü var arkadaşlar. Akü olmasa şu, bak şu ışık yanmaz bakın. Hararet lambası yanmaz. Şu fan ışığı şu. Bakın. Yandı. Basıncı kesiyor. Tamam, sorun çözüldü. Ya çözüldü dediğim yani sorun bu arkadaşlar. Kapıları kapalı. Aküyü söktüm arkadaşlar. Servise koyacağım. Bu benim aküm mü? Benim aküm. Aküden değil ya. Başka bir şeyden yapıyor. Arkadaşlar bağlum da bozuluyor. Aynı sorunu gene yapıyor. Işıklar yanıyor, marş basmıyor. Aküyle ilgisi yok. Akü yeni. Bunu servise koyacağım. Şahin'le kapatak.